Öncelikle biz de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS oynayacağım. Evet. Kupa kasmaya çalışacağız. Hem de bir de şu nerede o? Daryl'ı 24 rütbe yapmaya çalışacağım. Tek hesaplaşma modunda oynayacağım. İnşallah yaparız. Hadi başlayalım. Girdik. Şu kutuyu bir alalım. 4. Direkt ben ortaya dalmayacağım. Ya da adam yoksa dalabilirim de iyi Bibi'ye bak. Bibi'ye bak. Gelme, darlama, darlama. Darlama, darlama. Darlama, darlama. Darlama, darlama. Darlama. Oh, sıkışmıştım. Kurtuldum. Mucize bir şekilde. Adamları alttan da almayı düşünüyorum. 6 kişi kaldı. 3 yük. Edgar arkadaş olmak istiyor. Lan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlık ihanetine düştüm. Ya hem arkadaş olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Böyle kazıklayanlar var. Siz bunlara kanmayın. Evet. Tekrar oyna diyeceğim. Neyse. Artı aldık. Yeni maç. Üstte adam var. Alıştım artık. Kaçtır bu haritada oynuyor. Beni alamaz. O birazcık imkansız. Hadi. Evet arkadaşlar. Kaçmaya çalışacağım. Aga be. Diğer taraftan kaçabilirdim. Eksi 8 yedik. Aldığımız artılardan daha fazlasını geri verdik. İyi oynamaya çalışacağım. Altta adam var. O kutuyu bırakayım. Zaten benim yerimde 2 kutu var. Onu alayım. Bu adam neden gelmedi lan? Adam dondu sandım. İnternetim gitti diye sandım.
Ben üstten de alacağım. Oo, Crow var, tamam. Gençler. İnternete gittim şakası olabilir. Olmadı. Tamam. Gerçekten internete gitmiş. Rosa'dan önce davransaydım belki Crow'u kesebilirdim. Bak yine keserler diye şey yapmadım. Arkadaşlar bu arada bu kesinlikle bir 700 kupa olma videosu değil. Olabilirsem yani. Edgar ne biçim hareket yaptı lan? Edgar kendi yerinde sıçradı. Oho! Bam diye Edgar'ı yok etti şeyle. Ben de beklemiyordum. Adamlar da yok he. Onlar da mı benim gibi çalıda saklanıyor? Aha. Gel bakalım. Oğlum. Tamam. Lan bana bu Spike Brand'den kaynaklı mı küçük geldi ya. Bak Shelly'de. Ay bu çalıda Shelly var. Tamam abi. Kralsın. Aa yokmuş. Gitmiş. Ya hala 5 kişi var. Oo Spike. Tamam. Ha Shelly şuraya geçmiş. Oha! Edgar'ın kesti. Evet arkadaşlar. Aga be! Az kalsın yeniyordum ya. Olsun. Rakibimi tebrik ederim. Devam. Bul. Cım arada sıkıştım. Arada sıkıştım. Bu buraya gelme. Tamam. Çok iyi. Leon da gitti. Kenarlardan kenarlardan. Pusarak ilerleyeceğim. Yani pusarak ilerleyeyim de birazcık benim de enerjim olsaydı dalarak oynayacaktım. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Leon öldüremedi. Kıl payı kurtuldum. Ölüyordum.
Üstte de var. Galiba şu çalıda da var. Şuraya geçersen beni öldürür. Ana Crow. Crow kardeşim, ben sana dalmayacağım. Dalma. Sen de bana dalma. Dalma. Tamam, orada karakter yokmuş. Kanka canım da olsun, sana dalmayı düşünüyorum. Kankacığım canım da olsun, sana dalacağım. Kanka Crow gitti mi? Gitmiş, tamam. Aha, aha. Hala orada. Şuraya ultimi basarsam Edgar gelebilir diye düşündüm. Tamam. Edgar ileriye gitti. Arkadaş olmak istiyor. Ben de artık arkadaş kimseyle olmayacağım. Kanka buraya kadar bir enerjiyle geldim. Bayağı iyi bazı saldırılardan kurtuldum. Edgar bana ultisini atabilir. Şöyle bir plan yapmayı düşünüyorum. Tam bana Edgar atladığında ben ultimi basıp Edgar'ın yerine geçeceğim. Edgar atladığında. Arkadaş oldular. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Kaçıncı kez sürekli arkadaş olmak isteyen kişiler var. Bunda da deneyeyim dedim. Yine boşa çıktı. Devam. Arkadaşlar bazen de sınıf arkadaşlarımla oynayabilirim. Buradan Demir'e, Çınar'a, Avcı Umut Pro'ya da sesleniyorum. Gelin ilk kanal videolarımda gelin yine dostluk maçları yapalım. Arkadaşlar Demir'in de kanalı var. Demir'in kanalının ismi İnatçı Gamer. Onu da lütfen abone olup like atın. Devam. Benim de Demir'le videolarım var. Bir daha kanalın ismini tekrarlıyorum. İnatçı Gamer. Devam. Şöyle pusacağım. Edgar gelsin, onun işini bitiririm.
6 kişi var. Edgar'a yuvarlanmayı düşünüyorum ama Edgar çalıların hangi tarafı? Aha, gördüm. Gördüm. Aha, arkadaş olmak istiyordum. Tamam. Artık inanmak yok. Dalsalar bile artık arkadaş olmayacağım. Bak bak. Aha, klonuymuş. Var ya, ben senin şimdi planını öğrendim, asla arkadaş olmam. Onu. Oğlum kaçtır ben buradaydım, sen niye sıkmadın lan? Bak yuvarlansam onun da 3 enerjisi var. Tamam. Leon'a bak. İki tane Leon var karşımda sanırım. Çıkması gerek. Aynen. Arkadaşlar o bot. O Leon'un botu. Daldım ben şöyle. Ana. Arkadaşlar. Üçüncü olduk. Öleceğim belliydi. Az enerjilerim vardı. Güzel kasıyoruz. Devam. Bu alttan adam gelebilir bence. Aynen. Biri. Bak bir de üstten Bibi. Ne oluyor lan? Her yerden Bibi geliyor. Bak. Sıkıştıracak. Ultim dolduğu gibi ben şuraya yuvarlanmam lazım. Evet. Leon. Kanka sen klonunu bıraktın. Ben şu altlardan gideceğim. Pusarak oynamak istemiyorum. Ama enerjilerimi çalıyorlar. Mesela alttaki enerjiyi alacaktım ilk başta. Bibi geldi. Üstteki enerjiyi alacaktım. Bibi geldi. Yine Bibi. Evet. Aha yok. Tamam, burada hiç kimse yok. Oğlum ben şu yükü alayım ya. Aha. Altta biri var. Yukarıda da biri var. Ana. Korktum lan. Huu.
İlk başta burada değilim. Kanka. Bibi. Bibin olmak istemiyor. Aha. Hayır. Evet, çıkalım. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bol şanslar. Ve görüşürüz.